Efekan çık dışarı oğlum. Seninle daha hesabımız bitmedi. Soracağım sana tüm bunların hesabını. Beyler, bu Efekan dışarı çıktığı gibi onu öldürmemiz lazım. Kerem komiseri başımıza musallat etti.
Evet, ona her şeyi anlatmış. Kerem komiser her yerde bizi arıyor. Bu durumu temizlese temizlese Efekan temizler. Yoksa o Efekan'ın elimden çekeceği var.
Aynen öyle. Artık Efekan dışarı çıkıp Kerem komiserle yüzleşmesi lazım. Her şeyi anlatmış, bizi ispiyonlamış.
Evet, aynen öyle. O yüzden Efekan'ın acilen yanımıza gelmesi lazım. Efekan, duyuyor musun bizi? Buraya gel. Sana tüm bunların hesabını soracağım.
Of Allah'ım of, kafayı yiyeceğim. Annemle babamı uyandıracaklar şimdi. Oh be, hala uyanmamışlar. Tamam tamam, hala uyuyorlar.
Ama bu labubu çetesi biraz daha bağırmaya devam ederse galiba uyanacaklar Efekan. Acilen bir şeyler yapmamız lazım.
Hadi sessizce çıkalım Ali abi. Artık benden günah gitti. Ben aşağı inip bunları galiba öldüreceğim.
Efekan saçmalama, ne öldürmesi? Bu küçücük yaşında hapse girmeyi mi düşünüyorsun? Acilen Kerem komisere haber verelim.
Abi ne Kerem komiseri? Baksana aşağıdan hala bağırıyorlar, beni tehdit ediyorlar. Bana bunun hesabını soracaklarmış. Onları Kerem komisere ispiyonladığım için, her şeyi anlattığım için benden intikam almak istiyorlar. Ama demek ki onlar beni öldürmek istiyor. Onlar beni öldürmeden hepsini ben öldüreceğim. Benim şurada kenarda bir yerde bir bıçağım olacaktı.
Hadi insene buraya korkak Efekan, korkak Efekan.
Geliyorum lan, geliyorum. Sizden korkan sizin gibi olsun. Şimdi karşınızdayım. Hadi az önce söylediklerinizi bir daha söylesenize.
Senden intikam almak için geldik Efekan. O elindeki bıçakla bizi korkutacağını mı sanıyorsun sen?
Amacım sizi korkutmak falan değil. Amacım direkt sizden kurtulmak. Yeter artık be. Ne labubuymuş arkadaş. Bıktım sizin gibi labubulardan ben. Artık sizinle uğraşamam. Hepinizi öldüreceğim.
Bana bakın lan, labubu musunuz nesiniz? Defolun gidin, yoksa kardeşim katil olacak. Hadi gitsenize, gitsenize.
Senden korkan senin gibi olsun Efekan Efendi. Hadi öldürebiliyorsan öldür.
Kolaysa gel de öldür. Ya biz seni öldüreceğiz ya da sen bizi zaten. Eğer bizi Kerem komisere ispiyonlamasaydın zaten bu şehirden defolup gidecektik. Ama şimdi Kerem peşimizde. Biz de intikam için seni öldürmeye geldik.
Son duanızı edin lan. Hepinizi öldüreceğim şimdi. Ali abi, eğer hapse girersem bana temiz bir don atlet getirirsin artık. Çünkü ben galiba bunları öldürüyorum. Gelin lan buraya labubular, sizi gelin. O iş bana saldırmaya benzemez. İstediğiniz kadar saldırın. Elimdeki bıçakla birlikte artık hepinizi tahtalı köprüye göndereceğim. Al şunu al. Gel lan buraya gel. Benden kaçamazsın oğlum, benden kaçamazsın. Hepinizi çok kötü öldüreceğim. Al şu bıçakları al. Ulan sen ne ölmez şeysin. Bu labubulardan kurtulmak galiba hiç kolay olmayacak. Bana istediğiniz kadar saldırabilirsiniz. Oğlum hiçbirinizden korkmuyorum lan. Hiçbirinizden korkmuyorum. Kerem komiserden de korkmuyorum. Gerekirse hapse bile girerim. Ama yeter ki sizin gibi labubulardan artık bir an önce kurtulmalıyım. Ulan öl artık be, öl. Bunlar da ne ölümsüz çıktı arkadaş. Sen de gel buraya, sen de gel. Dur, daha hiçbirinizle işim bitmedi. Son olarak kırmızı labubu. İşte senden de kurtuldum. Oh be Ali abi, hepsini öldürdüm, hepsini.
Efekan aslında görgü tanığı falan da yok. Direkt bence eve kaçalım. Böylelikle hiç kimse senin öldürdüğünü anlamamış olur.
Doğru söylüyorsun abi. He? Bu Kerem komiserin sesi geliyor galiba.
Mobeselerde en son burada görünmüşler. Hı, olamaz. Efekan, Ali ne oldu burada? Savaş alanına dönmüş. Siyah labubu ölmüş. Kırmızı labubu ölmüş. Mavi de ve yeşil labubu da ölmüş. Çocuklar ne oldu burada? Nasıl oldu tüm bunlar?
Kerem komiser, çok üzgünüm ama bütün labubu çetesini öldürmek zorunda kaldım. Çünkü buraya geldiler. Deliler gibi bana hakaret edip bağırdılar. Ben de balkondan atladım. Hepsini bıçaklamak zorunda kaldım. Çünkü Ali abim de şahit ki eğer ben onları öldürmeseydim onlar beni öldürecekti. Buraya beni öldürmeye gelmişler.
Evet Kerem komiser, yemin ederim ki Efekan'ın hiçbir suçu yok. Aslında her şey onlar yüzünden oldu. Onların ölmesinin sebebi yine kendileri yani.
Çocuklar her ne olursa olsun dört labubu da burada vahşice öldürülmüş. Hemen Arda'yı da alıp hemen babanızı da alıp polis merkezine gelin. Bunu detaylıca konuşmamız lazım. Hem mobese kayıtlarını teker teker tekrar inceleyeceğim.
Tamam tamam Kerem komiser. Babam uyuyordu da Ali abimle birlikte şimdi uyandırıp geliriz. Ama lütfen beni hapse atma. Lütfen.
Evet geldim Kerem komiser. Çocuklar bana her şeyi anlattı. Lütfen Efekan'a ceza verme lütfen. Evet, amacım zaten kimseye ceza vermek falan değil. Bütün mobese kayıtlarını izledim. Efekan'ın bir suçu olmadığı anlaşıldı. Evet, Efekan vahşice hepsini bıçaklayarak öldürmüş. Ama bu Efekan'ı suçlu yapmıyor. Çünkü Efekan kendini korumak için böyle bir şey yapmış. Mobese kayıtlarında her şey duyuluyor ve görülüyor.
Söylemiştim sana Kerem komiser. Eee şimdi ne olacak?
Aslında şimdi hiçbir şey olmayacak. Şehirdeki bütün polislere izin vermiştim. Çünkü bu gece Labubu çetesini yakalayıp amacım hepsini öldürmekti. Efekan aslında benim yapmak istediğim şeyi yaptı. Bu yüzden Efekan, öncelikle sana teşekkür ederim.
Rica ederim Kerem komiser, ne demek? Ben onları öldürmesem onlar beni, belki benle birlikte Ali abimi bile öldüreceklerdi. Ve daha sonra galiba sıra sendeydi. Çünkü sana çok kinlenmiş durumdaydılar.
Her neyse, şimdi benden başka görevli ve nöbetçi polis olmadığı için çocuklar, böylelikle bu olayı bilen sadece dört kişiyiz. Ve ben bütün mobese kayıtlarını sildim. Yani Efekan'ın öldürüldüğü anlaşılmayacak. Labubu çetesinin öldüğünü bile kimse bilmeyecek. Artık Labubu çetesi diye bir şey kalmadı. Soran olursa da ortalıkta gözükmüyorlar deriz. Böylelikle de bu işten kurtulmuş oluruz.
Çok teşekkür ederiz Kerem komiser. Efekan'ı böyle bir durum için tebrik bile ediyorsun. Efekan oğlum, ben de seni tebrik ederim. Bu gerçekten çok büyük bir olay. Şehrimizi büyük bir çeteden kurtardın.
Rica ederim ya, ne demek? Onlar yüzünden uyuyamadık ki. Baksanıza güneş doğmak üzere. Az sonra sabah olacak.
Evet, artık neredeyse güneş doğdu. Çocuklar, şimdi herkes normal hayatına devam edecek. Kimse hiçbir şekilde pot kırmasın. Efekan, Ali, siz doğru okula gidiyorsunuz. Ve bu durumu kimseye ama hiç kimseye anlatmıyorsunuz.
Merak etme Kerem komiser. Ali abimle benden asla hiçbir sır çıkmaz.
Evet çocuklar, şehrimizde çıkan son haberlere göre şehrimiz artık labubulardan tamamen temizlenmiş. Bunu Kerem Komiser de açık bir dille ifade etti. Yani şehrimizde artık labubu gibi bir tehlike kalmamış.
İyi de o olayın aslı da öyle değilmiş yani. O adamlar hiçbir yerde yoklar. Yer yarıldı, içine mi girdiler sanki? Vallahi size bir şey diyeyim mi? Bence biri öldürdü ama söylemiyor.
He, öldürdü mü? Yok lan yok Keko, saçmalama. Sabah biz Kerem komiserle denk geldik. Onun söylediğine göre galiba apar topar şehri terk etmişler. Ali abi sen de bir şey söylesene, duydun ya sen de.
Ee, evet evet aynen öyle. Kerem komiserin söylediğini söylüyorum ben yani. Gerisine karışmam.
Yok ya, çok gizemli bir durum var bence. Şehirden öyle apar topar neden gitsinler ki? Hepsi birden yok oldularsa işin ucunda çok başka bir şey var bence.
Neyse ne veletler, şimdi konumuz bu değil. Şimdi artık şehrimiz eski haline döndüğüne göre her gün bir kişiye bir sözlü yapacağım. Bugün sıra hmm, seçeyim birini, bakalım kimi seçsem. Hı, seçtim, Efekan.
Ya yeter ya yeter Baldi öğretmenim, artık yeter. Yani bıktım ya bıktım. Her sözde ilk seferinde bana denk geliyor. Oh be, bugün de yırttık. Vallahi Baldi öğretmenim yani seçtiniz Efekan'ı, o cevap verecek.
Hı, efekan, sen bana bağırmaya utanmıyor musun? Şimdi seni ayağımın altına alırdım da. Neyse, şimdi yavrum sorunu tahtaya hazırlıyorum. Bekle bakalım. Evet, işte soru burada Efekancım. Uzaya hangisiyle gidilir? A. Lamborghini ile, yani bir arabayla. B şıkkı uçakla. C şıkkı büyük bir kamyonla. D şıkkı roketle. Hadi cevap ver yavrum.
Allah Allah, yemin ederim şu anda beynim durdu. Baldi öğretmenim, ne bileyim herhalde roketlidir ama uçakta da giden vardır herhalde. Yani hiç haber takip etmem ki. Belki Lamborghini ile bile gitmiştir biri. O araba aşırı hızlı çünkü.
Evet, ver artık cevabını.
Canım takipçilerim, lütfen bana yardım edin. Sizce bu sorunun cevabı ne? Uzaya hangisiyle gidilir? Arabayla mı, uçakla mı, kamyonla mı yoksa bir roket atarla mı? Bilmiyorum ama uçakla da gidilebilir, arabayla da gidilebilir. Yani uzaya yol yaparsan kamyonla bile gidersin. Ben nereden bileyim? Yuh yani bu kadar basit soruyu bile takipçilerine soruyor. Bu Efekan var ya, kafayı yemiş kafayı. Cevap tabii ki de roket olacak.
Efekan, galiba sana sıfır vereceğim. Bu kadar kolay bir soruyu nasıl bilemezsin?
Vallahi bu labubular benim beynimi götürdü, yerine de geri getirmedi. Neyse, yorum atan herkese teşekkürler arkadaşlar. Baldi öğretmenim, cevap veriyorum. Cevap Denizli, yani D şıkkı roket.
Oh be, sonunda doğru cevabı verebildin. Ahmak seni ahmak. Ulan bir insan arabayla, uçakla, kamyonla nasıl uzaya gitsin? Ah Efekan ah, senin aklın yarım mı çalışıyor?
Dün geceden beri neler yaşadığımı bilseler asla böyle konuşamazlar da. Neyse, Baldi öğretmenim, sonuçta doğru cevabı verdim.
Evet, neyse ki cevabı verebildin. Yoksa sıfır alacaktın ahmak seni. Neyse, çıkarın defterleri. Yarına ödev veriyorum.